Hoş geldiniz, ben Muhlis Akkoca. Bu videoda yeni YouTube vergi kanunundan, yeni vergi düzenlemesinden bahsedeceğim. Hatırlarsanız daha önce vergi ile ilgili birçok video yapmıştım. Fakat bu yeni kanunla beraber artık birçok şey değişti. Tüm herkesi sevindirecek yeni gelişmeler var. Aslında ne zamandan beridir bu videoyu hazırlamak istiyordum. Fakat mali müşavirden detaylı bilgi almadan ve size yanlış bilgi aktarmamak için biraz bekledim. Ayrıca topluluk kısmından bu konuyla alakalı sizlerin sorduğu soruları da cevaplamaya çalışacağım. Şimdi gelin tüm detaylara beraber bakalım. Eskiden YouTube'dan bir kazanç elde ediyorsanız devlet sizden bu kazançları resmi bir şekilde faturalandırıp beyan etmenizi istiyordu. Fatura kesmek demek de şahıs şirketi kurmak ve Bağkur primi ödemek gibi kazandığınızdan çok daha fazlasını vereceğiniz ek maliyetler demekti. Eğer şirket kurmadan parayı çekerseniz de yıllar sonra size çok yüklü miktarlarda vergi cezaları gelebiliyordu. Nitekim YouTube'da da binlerce lira vergi cezası gelen yüzlerce kişi var. Artık bu sorunların hepsi giderildi arkadaşlar. Devlet yetkilileri sesimizi duydu ve içerik üreticileri bu gibi mağduriyetlere sokmamak için basit ve kolay bir yöntem bizlere duyuruldu. Artık YouTube'dan elde ettiğiniz kazançları herhangi bir şirket kurmadan açacağınız bir banka hesabıyla sonradan vergi cezası gelir mi diye korkmadan çekebileceksiniz. Artık YouTube'a içerik üretip buradan reklam geliri elde edenler, Google Play veya App Store'da uygulama yazıp oradan reklam geliri elde edenler veya Twitch'te yaptığınız yayınlardan gelir elde edenler artık çok büyük bir ölçüde bazı vergi dilimlerinden muaf tutuldular. 26 Ekim 2021 tarihinde resmi gazetede 7338 sayılı vergi usul kanunu yayınlandı. Bu kanunlar çok detaylı ve toplamda 63 tane madde var. Ben burada sadece bizi, yani YouTube'a ve sosyal medyaya içerik üretip buradan kazanç elde edenleri ilgilendiren kısımlarına detaylı bir şekilde değinmeye çalışacağım. Gelin hep beraber kanunun bizi ilgilendiren kısımlarını okuyalım. İnternet ortamındaki sosyal ağ sağlayıcıları üzerinden metin, görüntü, ses, video gibi içerikler paylaşan sosyal içerik üreticilerinin bu faaliyetlerinden elde ettikleri kazançlar ile akıllı telefon veya tablet gibi mobil cihazlar için uygulama geliştirenlerin elektronik uygulama paylaşım ve satış platformları üzerinden elde ettikleri kazançlar gelir vergisinden müstesnadır. Yani diyor ki YouTube'dan yayın yapıyorsan, Twitch'ten yayın yapıyorsan, eğer bir uygulama geliştirip o uygulama üzerinden gelir elde ediyorsan artık gelir vergisi alınmayacaktır diyor. Yanlış hatırlamıyorsam %18 KDV'ye ek olarak bir de %20'lik bir gelir vergisi uygulanıyordu normalde. Yani bu yeni kanunla deniyor ki artık senden gelir vergisi almayacağız. Peki KDV ne olacak diye soracaksınız muhtemelen, izlemeye devam edin arkadaşlar.
Açıklamanın devamında diyor ki bu istisnadan faydalanabilmesi için Türkiye'de kurulu bankalarda bir hesap açılması ve bu faaliyetlere ilişkin tüm hasılatın münhasıran bu hesap aracılığıyla tahsil edilmesi şarttır. Yani Türkiye'de bulunan bir bankadan hesap açacaksınız. Zaten hepimizin bir banka hesabı vardır ve tüm bu gelirleri tek bir bankanın hesabında toplayacaksınız. Devamında da diyor ki bankalar bu kapsamda açılan hesaplara aktarılan hasılat tutarı üzerinden aktarım tarihi itibariyle %15 oranında gelir vergisi tevkifatı yapmak ve kanunun 98 ve 119. maddelerindeki esaslar çerçevesinde beyan edip ödemekle yükümlüdür. Burada da anladığımız kadarıyla banka tüm bu gelirlerin toplandığı hesapta ne kadar gelir elde edildiyse %15'i otomatik olarak sizden kesip devlete yatıracak. Yani size 100 lira yatırıldıysa banka 15 lirasını alıp devlete otomatik olarak verecek. Kalan 85 lira da sizin olacak. Bu kanun çıktı evet ama yürürlüğe girmesi anladığımız kadarıyla yeni yılla beraber olacak. Yani 1 Ocak 2022 tarihinden itibaren bu işlemleri yapabileceksiniz. Bir de şu var arkadaşlar. Bu tarz yeni çıkan kanunlar hakkında pek kimse bilgi sahibi olmuyor. Ben mali müşavirlerden, muhasebecilerden bilgi almaya çalıştım. Ama herkes böyle kaçamak cevaplar verdi. Kimse konuyu tam anlamıyla bilmiyor. Demek istediğim yeni yıla girdiğimizde de bu kanunların tamamen uygulanması ve anlaşılması birkaç ay sonraya sarkabilir. Özellikle bankaların bu işe tam entegre olması gerekiyor. Çünkü bütün işlemler bankalar üzerinden yapılacak. Ayrıca açacağınız banka hesabına özellikle ben YouTube'dan gelir elde ediyorum veya işte Twitch yayınlarından gelir elde ediyorum. Bu gelirler bu hesaba yatırılacak diye de belirtmeniz gerekiyor. Anladığım kadarıyla banka hesabı bu gelirlere uygun bir şekilde açılacak. Bu arada bahsetmiş olduğum tüm bu bilgiler yılda en fazla 650 bin liraya kadar kazanç elde edenler için geçerli. Eğer kazancınız bir yılın sonunda 650 bin lirayı geçiyorsa o zaman yine şahıs şirketi kurup fatura kesmek zorundasınız. Zaten o kadar kazancı kim elde ederse hemen gider şirketini kurar. Özetle bu yeni vergi kanunu sayesinde muhasebeci ücretinden, Bağkur priminden, %38'e varan vergilerden kurtulmuş oluyorsunuz. Size hiçbir maliyet olmadan sadece %15'lik bir kısım otomatik olarak kesiliyor. Bence çok akıllıca yapılmış bir hamle. Çünkü bu sayede hem devlet herkesten vergisini almış olacak hem de vergi oranını makul bir seviyede tutup içerik üreticilerine avantaj sağlanmış olacak. Yani bir nevi kazan kazan. Şimdi gelelim sizin sorduğunuz soruları cevaplamaya. Bu arada bu soruları cevaplamadan önce bir duyuru yapayım. Yeni bir Telegram kanalı kurdum arkadaşlar. Oradan YouTube ve tüm sosyal medya platformları ile alakalı son güncel bilgileri paylaşıyorum. Ek olarak teknoloji dünyası ile alakalı bilgi içerikleri paylaşıyorum. Mutlaka Telegram kanalıma da abone olmanızı sizlerden bekliyorum. Zamanla çok daha aktif bir şekilde Telegram'ı kullanmaya başlayacağım. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımın linkini bulabilirsiniz. Şimdi gelelim soru ve cevaplara. Şahıs şirketi kurulması gerekiyor mu? Mali müşavirle çalışmak gerekiyor mu? Bu düzenlemeler ne zamandan itibaren geçerli olacak. Yıllık 650 bin liranın altında bir gelir elde ediliyorsa, ki zaten bu videoyu izleyen herkesin geliri bu tutardan azdır, artık şahıs şirketi kurulması gerekmiyor. Artık herhangi bir mali müşavirle irtibat kurulması da gerekmiyor. Bütün bu işlemler açılacak banka hesabından otomatik olarak yapılacak ve dediğim gibi 1 Ocak tarihinden itibaren kanunlar yürürlüğe girecek. Şahıs şirketim var. Şahıs şirketini kapatıp bu yeni sisteme geçebilir miyim? Evet, şahıs şirketinin masraflarına katlanmak istemiyorsanız şirketi kapatıp yeni yılla beraber yeni sistemle kazandığınız paraları çekebilirsiniz. 3-4 kişi hemen hemen aynı soruyu sormuş. Eskiden elde ettiğim gelirler var. Bunları Google AdSense'de biriktiriyorum, çekmiyorum. Yeni gelen bu düzenlemeyle beraber artık paramı çekebilir miyim? Bu soru benim de cevabını en çok merak ettiğim sorulardandı. Özellikle mali müşavire sordum. Tam net bir cevap alamadım. Fakat anladığım kadarıyla yeni yılla beraber bu paraları bahsettiğim şekilde %15 kesintiyle alabileceksiniz. Ama sizlere şu tavsiyem olacak arkadaşlar. Yeni yılla beraber hemen bankaya gitmeyin. Biraz 10-15 gün bekleyin. Her şey yavaş yavaş oturmaya başlasın. Ocak ayının ortasına doğru bankaya gidin. YouTube gelirleri için hesap açtırmak istediğinizi söyleyin ve Ocak sonuna doğru Google AdSense'deki paranızı çekin. Sabırsız davranıp hemen öyle gidip paranızı çekmeyin. Biraz her şey yerli yerine otursun. Ondan sonra bahsettiğim şekilde paranızı alın. Google AdSense'e maaşımı aldığım IBAN numarasını verdim. Bu hesaba yatırılacak ücretlerle YouTube kazançlarımı çekebilir miyim? Yoksa bankaya gidip ayrı bir hesap mı açmalıyım? Bu sorunun net bir cevabı henüz olmasa da muhtemelen maaş hesapları veya birikim için oluşturduğunuz hesaplar bu sistem için kullanılmayacaktır. YouTube'dan gelecek kazançlar için ayrı ve yeni bir hesap oluşturulacaktır diye tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi bu sadece tahmin. Bunu tam anlamıyla Ocak ayında anlayacağız. Devlet memurları da bu şekilde kazanç elde edebilir mi? Şimdi normal şartlarda bir devlet memurunun ek iş yapması bildiğiniz gibi yasak. YouTube'dan gelir elde edildiği için de ek iş olarak anlaşılıyor. Benim buradaki tavsiyem hiç kendinizi riske atmadan devlet memuru olmayan birisinin üzerine hesap açın. Eş, anne, baba, kardeş artık her kimse onlar üzerinden banka hesabı oluşturun. Tabii ki Google AdSense'e de o kişinin bilgilerini girin. Siz yine içeriklerinizi üretin ama resmiyette her şey o kişinin üzerinde olsun. Bence bu olabilecek en mantıklı tercih olacaktır. Evet arkadaşlar, yeni YouTube vergi kanunu ile alakalı tüm detayları sizlere aktarmaya çalıştım. Sorduğunuz soruları cevaplamaya çalıştım. Eğer farklı sorularınız varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Gördüğüm ve bildiğim sorulara cevaplar vermeye çalışacağım. Belki kanun 1 Ocak'tan itibaren uygulanmaya başladıktan sonra da bazı detayların da netleşmesiyle beraber yeni bir video daha hazırlayabilirim. Son olarak kanalıma abone olarak ve bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.